Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Hakan Çiftçi, tıp doktoruyum. 1991 Gülhane Askeri Tıp Akademisi mezunuyum. 1968 Isparta doğumluyum. İstanbul'da ikamet ediyorum yaklaşık 30 yıldır. Kızlarımdan birisi de doktor, dahiliyeci. 26 yıl fiili hekimlik sonrasında kendimi insanların sağlığına daha fazla fayda vermeye adadım. Mesleğim boyunca sağlığın ilk şartının doğru kilo, temiz vücut ve sağlam savunma sistemi olduğunu gördüm. Kilolu birisinin sağlıklı olmasının mümkün olmadığını da gördüm. Kilolu olanlarda kalp damar hastalıkları, şeker, alerjik rahatsızlıklar, otoimmün hastalıklar, bel fıtığı, boyun fıtığı, karaciğer yağlanması, uyku apnesi gibi birçok rahatsızlık gözüküyor. Daha sayamayacağım kadar rahatsızlık gözüküyor. Çünkü kilo bütün hastalıkların anası. Türkiye ve Avrupa'da çok fazla kilolu var ve kilo veremiyorlar birçoğu. O yüzden Türkiye ve Avrupa'nın en iyi detoks zayıflama gruplarını kurdum. Senelerdir bu grupları aktif olarak çalıştırıyorum 18 yıldır. Bu 18 yılda binlerce kişiyi zayıflatıp sağlığına kavuşturduk. Vücutlarını toksinlerden temizledik. Tüm bu çalışmaları karşılıksız yaptık ve yapıyoruz. Menülerden hipnoz seanslarına, sağlık danışmanlığından yönetim kadromuza kadar sıfır ücretle çalışıyoruz. Vücudu temizleyen, detoks ve zayıflamada kullandığımız doğal, denetlenmiş, FDA üretim onaylı, Amerika'da onaylı ve EFSA onaylı, Avrupa'da onaylı, dünyada 170 ülkede onaylı besin tamamlayıcılarını da katılımcılara bizim aldığımız fiyattan aldırıyoruz. Sadece 7 günlük detoksta 3 tane Zoom toplantımız var. Microsoft Team'le yapıyoruz. Hipnoz seanslarımızda cabası, yine para almadan çalışan 25 kişilik yönetici kadromuz ve diyabet eğitim hemşiremiz var. Son bir senede bile 1000'den fazla kişiye detoks uygulayıp kilo verdirdik. Eski nesil diyetisyenlerin bir ayda verdirdikleri kiloyu biz bir haftada üstelik de sağlıklı olarak verdiriyoruz. Bir haftalık detoksta ortalama 4 kilo, bir aylık zayıflamalarda ise ortalama 8 kilo verdiriyoruz. Katılımcılarımız 100 kilonun üzerinde bize gelip 70 kilo ile aramızdan ayrılıyor. Yani o kadar çok 30 kilonun üzerinde kilo verdirdik ki o kadar çok kişiye. Ve çoğu bizim ekibimizde bu iyilik hareketinde gönüllü olarak çalışmaya başlıyor ki şu anda yaklaşık 25 kişilik yönetici ekibimizin çoğunluğu bize danışan olarak katılıp daha sonra aramızda gönüllü olarak çalışmaya başlayan kişiler. Bu yalan dünyada insanlara iyilik yapıp yüzlerini güldürmekten daha mutluluk verici bir şey yok. Hiç kilo veremeyenler hayatlarında ilk defa kilo veriyorlar. Çünkü detoksta kullandığımız ürünlerle, menümüzle ve muhteşem tamamlayıcı programımızla kilitlerini kırıyoruz. Senelerdir hayatları yaşanmaz hale gelmiş fibromiyalji hastaları ağrılarından kurtuluyorlar. Alerjisi olanlar inanılmaz şekilde iyileşiyorlar. Şeker hastalarının birçoğu ilaçlarından kurtuluyorlar. Kan şekerleri, hemoglobin A1C'leri normale dönüyor. Uykuları düzeliyor, halsizlikleri gidiyor. İnsanlar 20 sene önceki giyemedikleri elbiselerini giymeye, 30 senedir yürümekte zorluk çekenler halı saha maçı yapmaya başlıyorlar. Genç kızlarımız artık aynalarla barışıyorlar. Evliliği aklından bile geçirmeyenler evlenebilmeye başlıyorlar. Kız görmeye gidenler, işte bayanlardan evlenenler oluyor. Sosyal fobiler kırılıyor, hayatla barışıyorlar. Romatizma hastaları sabahları ağrısız uyanmaya başlıyorlar.
Kilo alamayanlarsa almaya başlıyorlar. Kızımın cilt problemleriyle eşimin lenfödemlerini biz bu detokslarda bıraktık. Sayamayacağım kadar iyi şeylerle karşılaştık ve ben bunları tüm dünyaya yaymak istiyorum. Hedef kitlem herkes. Allah nasip ederse yönetici uzman ekibimle tüm dünyaya kilo verdirip sağlık sağaltımı yapacağız. Eğer gerçekten kilo vermek ya da almak ya da sağlıklı olmak istiyorsanız benimle ya da ekibimden herhangi birisiyle irtibat kurunuz. Detoksla başarılı olanları ise detoks gibi ücretsiz olan bir aylık zayıflama programımıza kabul ediyoruz. Telefonum her yerde var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hadi ne duruyorsunuz? Arayın. Hoşçakalın.